Arkadaşlar merhaba. Güneşli bir pazar günü etkinliğimizde sizlere bir kısa video yapmak istedim. Kısa bir video olarak size araçlarımızı tanıtacağız öncelikle. Aracım 320 dizel 2008 model N47 motor OEM hibrit setup. 63 milim downpipe, arkasına komple 63 milim düz boru ve egzoz sistemimiz var. Kadir 5T'nin yapmış olduğu Maslak Turbo'nun OEM hibrit turbomuz var. Kutu içi filtremiz var ve BMAPS'ın yazmış olduğu yazılım var. Diğer arkadaşlarımızda da aynı şekilde 320 benzinli bir kabriyomuz var. Can Mert arkadaşımız yardımcı olsun orada size.
Arkadaşlar aracımız 320 benzin kabrio E93 kasa. Motor mekanik olarak herhangi bir şey yok araçta. Yalnızca üstü açılıyor ve görsel oynadık bu araçta. Başka herhangi bir şey yok. Detaylı zaten yapım aşaması videoya ekleyeceğiz daha ilerleyen zamanlarda. Şimdilik bir hoş geldin partisi olarak böyle bir video çekelim dedik. Buyurun.
Selamlar. Aracımız 96 model E36 Coupe. Aracımızda 3.0 stroker bir motor yaptık. Komple motor içi girdik. Anlatmaya fazla gerek yok. Sadece bir kaput altını göstermek istiyorum. Ufaktan bir sadece bunu bir göstersek. Henüz rodajdayız. Daha 1000 kilometre rodajımız var. Ufak tefek işlerimiz kaldı. Çok güzel şeyler yapacağız. Buyurun.
Aracım 2017 BMW F30 Destroyer Blue, türünün tek örneği.
Arkadaşlar, arkadaşlarımız size az çok araçlara neler yapılmış anlattı. Bundan sonraki aşamalarda daha detaylı bir şekilde araçlarımızı size tanıtacağız. Buna neler yapılmış, bunu nasıl aldık, nasıl yaptık, öbüründe neler yaptık, hepsini tek tek anlatacağız. Bunları kısa bir video şekilde hazırlayacağız. Artık beğenip like atarsanız seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun.